15. sahur gecesinde hepinize selamlar, hepinize hayırlı sahurlar güzel tayfam. Hadi bugün bir tane fonksiyon sorusu yapalım. Kaliteli bir soru, dikkatli çöz. Başlayalım. Tam sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu için f'in içerisinde bir fx artı y diye bir şey tanımlanmış. Bir de f'te y artı 5 eşittir 2x eşitliği verilmiş. F2 eşittir 3 olduğuna göre fy, f7 değeri kaçtır diye sormuşuz. Şimdi şuradan bir yorumumuzu başlatalım. F'te 2 vermiş mi? O halde f'te 2 verdiğine göre x gördüğümüz yere ne yapalım biliyor musun? X gördüğün yere bir 2 yazalım, ardından biraz daha rahatlatalım. X gördüğüm yere 2 yazdım. Bütün x'lerin yerine 2 yazacağım. Sonuç itibariyle nerelere gittiğime bir bakacağım. Şimdi ifadenin içeriği ne oldu? F'in içerisinde f'te 2, pardon f'te f2 şöyle dedik. Artı y'nin kendisi eksi f'in içerisinde y artı 5 yaptı ve en sonda eşittir 4 gibi sabit bir değere dönüştü. Bak güzel tayfam. Mantık olarak f'te 2'nin karşılığı 3 olarak verildiğine göre karşı taraftan çıkacak bir şey çıkartacağız. F'de 3 artı y eksi f'de y artı 5'in kendisi eşittir sabit bir fonksiyona dönüşmüş. Bunu unutma. Buradan aslında birkaç yorum yapılır ama ben o kadar uzatmadan şöyle yapmanızı tavsiye ederim. Diyelim ki buradaki ifadeyi adlandıralım isterseniz. Ben y artı 3 ve y artı 5 gibi bir değer bulduysam buradaki içeriye a dersem burası da a'dan kaç fazla olacaktır? A'dan 2 fazla olacaktır. Yani fonksiyon aslında f'de a'dan f'de a artı 2 çıkardığında neyi veriyormuş? 4 gibi bir değeri veriyormuş dedik. Şimdi devam edelim mi? Verilen ifadede f'de 2 belli mi? Bir daha tekrar başa dönelim. F'de a'ya dönüştürdüm ya. A gördüğüm yere 2 yazarak başlıyorum. A'nın karşılığı 2 olduğunda 4 eşittir. Burası oldu. F'de 2 eksi F'de 4'ün kendisi. F'de 2'nin karşılığını biliyorum. F'de 2'miz 3'e eşitti. Dolayısıyla burası 3 ise buraya attım 1. Buranın karşılığı ne yapacaktır? Eksi 1. F'de 4'ün karşılığı eksi 1 yaptı. Şimdi devam edelim. Birkaç tane değer bulalım da oradan sonra kendimiz çıkartalım. A'da artık 4'ü bildiğim için 4 yazarsam soru ne olacaktır? F'de 4 eksi F'de 6 olacaktır. Bu durumdaki verileri yerine yazarsam sonucu biraz daha rahatlatacağım. F'de 4'ün karşılığı eksi 1. Eksi 1'i karşıya attım 5. O zaman öndeki eksiden dolayı burası ne yapacaktır? Eksi 5. <clears throat> Bu ifadeden tam sayılarda da tanımlı demiş. İfademiz biraz daha rahatlar. Yani böyle eğri şeklinde çıkmayacağını bilebilirsiniz fonksiyonun. Buna göre yorumlayalım. Verileri tekrar temize geçiyorum. F2'nin karşılığı 3 mü? Bu 1. F4'ü biliyorum. F4'ün karşılığı belli. Eksi 1. Sonra F'de 6'nın karşılığını biliyorum. Eksi 5. Bir şey yakalayabildiniz mi? Aritmetik gibi bir şey yakaladık sanki. Burada bir doğrusal bir durum çıkıyor ortaya. Buradan kendimiz bir şey çıkartabiliriz.
Fonksiyon 2'de 3'e gitmiş, 4'te eksi 1'e, 6'da eksi 5'e gitmiş. Doğrusal bir fonksiyon çıkartacak olursam bu ifadeden fx eşittir ax artı b olsun. F'te 2'nin karşılığı 3 ise o halde f'te 2 eşittir. Hatta neyse uzun uzun yazayım. F'te 2 eşittir 3. Buradan da 2 tane a artı b gibi bir denklem geldi. Sonra 4'ü yapalım. Buradan da ispatını sağlayıp sağlamadığını kontrol edeceğiz. F'te 4'ün karşılığı eksi 1. 4'ü yerine yazdım. 4a artı b gibi değer geldi. Yukarıya eksiyle çarparsan 1, 3'ü çıkartırsam eksi 4. 4a'dan 2a çıkarsa 2a. A'nın karşılığı da eksi 2 yaptı. A'yı getirdim, eksi 2 yerine yazdım. Bu durumda 3 eşittir 2 çarpı eksi 2 artı b gibi değer geldi. B'nin karşılığı da 7 yaptı. Yani fonksiyonu aslında çıkarmış olduk. Fonksiyonumuz neye dönüştü? Fx eşittir eksi 2x artı 7 gibi bir fonksiyonmuş aslında. İfade ispatını yapalım. 6'yı koyduğumda ne yapar? 6 kere eksi 2 eksi 12. 7 daha ekledim, eksi 5'i ver. Bundan sonrası zaten sağlayacak. F'te kaçı soruyor? F'te 7'yi soruyor. Getir x gördüğün yere 7'ni yaz. F'te 7'nin karşılığı eşittir. Eksi 2 çarpı 7 eksi 14 artı 7 daha eşittir. Eksi 7 yapmış olsun güzel tayfam. Yani buradaki ifademizde önce normal bilinenlerden bir fonksiyon, ardından verilenleri normal bir şekilde dönüştür. Fonksiyonu artık bilinmeyenlerden biraz daha teke dönüştür ya da ne derseniz artık onu bir şey diyemiyorum. Hocam ben y'ye işte eksi 1 verirdim falan, bu da diyebilirsiniz. Ben a'dan gittim. Sonra bir fonksiyon oluştur. Oluşturulan fonksiyonlardan tam sayılarda tanımlandığı için eğri olmayacaktır. Doğrusal bir şey çıkacaktır. Dedikten sonra da bir fonksiyon çıkartıyorsun ve sonuca gidiyorsun. Bugünlük buraya kadar da diyorsun. O halde 16. günün sabahında saat 3'te yine seninle bu saatte saat 3'te buluşmak üzere. Kendine dikkat et. Hayırlı sahurlar, iyi çalışmalar. Hoşça kal.